Vekilim, Sayın Genel Müdürüm, Sayın Belediye Başkanlarım, kıymetli daire amirlerimiz, e, siyasi partilerin ve sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, kıymetli hazirun ve değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz diyerek e, sizleri saygıyla selamlıyorum. Az önce değerli hocalarımız, Sayın Genel Müdürüm, Belediye Başkanımız e, kazı ile ilgili gerekli teknik açıklamaları e, yaptılar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. E, Sayın Başkanım bunun geçmişini de açıkladı, anlattı. İnşallah bizler de heyecanlandık. Ee, Bir heyecanla biz de bir beklenti içerisine girdik. Ee, Hocalarımız da bahsettiği gibi ben yine e, belediye başkanımız açısından ayrı bir parantez açmak istiyorum. Gerçekten e, ilçe kaymakamlığı olarak, kurumlarımız olarak, birimlerimiz olarak ne zaman bir talepte bulunduysak her zaman yanımızda oldu. Her türlü projeyi destekledi. Burada da bizi şaşırtmadı. Görüyoruz ki e, bütün hocalarımız da bahsetti. Bu yapılacak olan, yapılmış olan kazı çalışmasının arkasında yine sağ olsun Sayın Fatih Başkan var. Kendisine bu vesileyle ayrıca teşekküre bir borç biliyorum. Buradan da bunu söyleyelim. Pandemi e, sıkıntısını bir kenara bırakırsak iki bin yirmi bir yılı Afşin'imiz için inşallah güzel geçiyor. Sürekli bir proje çalışmalarımız var. E, sürekli bir yatırım çalışmaları var. Ayrıca bir de bahsetmek gerekir ki e, bildiğiniz üzere yeni enerji üretim tesisimiz, e, Afşin üretim tesis, enerji üretim tesisimiz inşallah e, inşaat çalışmalarına başlayacak. Bu içinde bulunduğumuz ay içerisinde de e, zemin etüdü çalışmaları başladı. En kısa zamanda e, ümidimiz e, yapılır, bitirilir, ülkemize ve memleketimize ciddi katkılar sunar, ciddi katma değer üretir diye e, ümit ediyoruz. Bu vesileyle hepinize tekrar hoş geldiniz diyor. Yapılacak olan çalışmanın e, ülkemiz ve insanlık tarihi adına e, ciddi hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Ve tekraren sizleri saygıyla selamlıyorum.